Ceyda'cığım.
Aa Hülya. Bu ne sürpriz?
Sürpriz değil tatlım. Koşullar diyelim.
Koşullar.
Ceyda'cığım, biz seninle aynı yolun yolcusu sayılırız. Sadece vagonlarımız farklı.
Bak bu benzetme çok hoşuma gitti.
Benim de o yüzden. Neyse. Dediğini yaptım. Genç aşıkları izledim.
Ve?
Haklıymışsın. Hiç de öyle dışarıdan göründüğü gibi değiller.
Evet, anlamıştım. Ama benim esas anlayamadığım Ayşe nasıl oldu da bir anda ortaya çıktı.
Ay nasıl olacak canım ya? Kerem bulmuştur onu. Ama son gülen Ayşe oldu.
Hülya, kendine esas sorman gereken soru şu. Ayşe ve Kerem ne ara aşık oldular da ne ara evlenme kararı aldılar? Yani hiç hayatımızda olmayan Ayşe nasıl oldu da böyle birdenbire hayatımızın orta yerine düştü? Bu peri masalı gibi görünen evlilik. Ne oldu da böyle kapalı kapılar ardında boşanma noktasına kadar geldi? Hı?
Ay Ceyda ne kadar heyecanlı. Sen böyle anlatınca bir de iyice şey oldu. Sırlarla dolu bir şey bu. Dizi gibi. Acaba finalde ne çıkacak?
Bu işi sadece tek bir kişi çözebilir.
Ben mi?
Muhsin amca. Ama ona nazik anlatmak gerek. Ufacık şüphelenmesi yeter. Biraz şüphelenirse bu işin peşinden gider ve sonunda düğümü mutlaka çözer.
Acaba sonunda neler olacak? Benim bir Samet'in yanına gitmem gerekiyor. Görüşürüz ortak.
Görüşürüz.
Ya haklısın, haklısın da bak Rasim Usta bu yeni tişört işi bizim atölyelik değil. Heh, tamam bak alınmaca gücenmece yok.
Samet! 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 Ay kapat şunu.
Aha. Ne oldu, sancın mı tuttu?
Benim değil Samet. Gerçeklerin sancısı tuttu. Ha çıktım ha çıkacağım diye diretiyorlar.
Sultanım ben hiçbir şey anlamadım.
Samet, çok kirli bir oyun var. Ama ben bu oyunu bozarım. Çünkü neyim ben?
Nesin?
Neyim ben?
Çok güzelsin.
Ay teşekkür ederim. Ama çok da zekiyim.
Şimdi sultanım bak ben bu neden sonuç ilişkisini çözmeye çalışıyorum ama sen her seferinde daha zor bir yerden giriyorsun.
Sametciğim ben sana ne dedim? Sen bir şeyi çözmeye çalışma. Sen düşünme. Sen benim dediğimi yap yeter. Hemen Muhsin Baba'ya gidiyoruz. Ayşe ile Kerem'in boşanacağını söyleyeceğiz. Hatta daha fazlası.
Olmaz, olmaz. Öyle şey olmaz. Ya bak bu insanların kendi özel hayatı. Biz karışamayız.
Sametciğim. Canım. Sen bana ne dedin? Ayşe ile Kerem'in boşanmasını engellemek için bir şey yapmamız lazım dedin. İşte Muhsin Baba'ya söyleyeceğiz ki engel olsun.
Heh, bak benim düşünceli karım.
Hadi hemen hazırlanmamız lazım. Çabuk ol, çabuk. Al şunu da.
Gel hadi bakalım.
Gel gel. Çok heyecanlıyım. Samoş'um tam sırası.
Ya Hülya'm söylemesek mi? Bak adamın yüreğine inecek.
Samet, biz söylemezsek sonra bunlar boşanırsa o zaman yüreğine iner.
Ne konuşuyorsunuz ya öyle fısır fısır?
Babacığım, Samet'in size söyleyeceği çok önemli bir şey var. Gel otur.
Öyle mi? Ne var Samet?
Sen ne? Ne karnın mı acıktı Kerem ne? Ne yapıyorsun ya deli saçması hareketler?
Konuşmuyorsun ya benimle. Ben de bari işaret yoluyla iletişim kurayım dedim.
Komik mi şimdi bu? Komik misin ya?
Ama güldüm biraz. Bir dudağının kenarında bir kavis oldu sanki.
Hı. Biz kavisin alasını dün gece gördük sayende.
Laf sokma da bir iletişim sayılır. Olsun olsun, bizim ilişkimiz için bu da olumlu bir atılım, evet.
Baba. Babam mısın? Sen bizim babam mısın? Ayşe ile Kerem'in de babasısın. Babam benim aslan babam. Yani...
Tamam ulan babayım, Allah Allah, amca değiliz evet, ne söyleyeceksen söyle.
Babacığım, konu biraz şey de zor da...
Ne?
Bu da o yüzden tekledi kamyon gibi. Konumuz Ayşe ile Kerem.
Ne olmuş Ayşe ile Kerem'e?
Bizi mi çekiştiriyorlar?
Bizden bahsediyorlar ya.
Baba, biz Ayşe ile Kerem'in arasında çok ciddi sorunlar olduğunu düşünüyoruz. Boşanacaklar gibi çok büyük sorunlar. Yani biz de o yüzden size söyleyelim dedik.
Ne dedin sen ya? Ne anlattın da şimdi böyle konuşuyorlar?
Yok, bir şey yapmadım ben.
Ne diyorsunuz ya, ne boşanması? Gül gibi geçinip gidiyor çocuklar.
Oho babacığım, o kadar çok ipucu var ki. Geçen gün Ayşe çorbacı da bizzat ağzından kaçırdı. Kerem sonra olayı kapatmaya çalıştı ama biz inanmadık.
Al işte.
Ne zaman ben böyle bir şey dedim ya?
Sen hatırlamıyorsun tabii. Kafan yerinde değildi çünkü.
Yani Hülya'm o günden beri takipte babacığım. İnan perişan oldu.
Aa, Kerem <laughs> böyle bir şeyi niye saklasın ki? Çocuk kendisi söylemiş işte. Hem öyle bir şey olsa haberimiz olmaz mı? Ne var bunda? Hem bu çocuklar dün giyindiler, kuşandılar, birlikte yemeğe gittiler.
Asıl her şey o yemekten sonra oldu babacığım. Bunlar sadece detay. Asıl önemli olan... Çok da söylemek istemiyorum ama. Neyse ben sadece elçiyim söyleyeyim. Babacığım, bunların evliliğinde bizim bilmediğimiz bir şeyler var. Henüz çözemedim ama karışık sinyaller alıyorum. Adını koyamadım.
Hülya her şeyi anlamış. Peşimize düştü şimdi de.
Ya sinyal minyal deli deli konuşmayın Allah'ını severseniz. Gül gibi geçinip gidiyor çocuklar.
Bilmiyorum ama boşanma olayıyla ilgili bir şey. Bunların evliliğinde başından beri bir şey var.
Sen ne diyorsun Samet?
Ben Baba bence sen bu işe bir el at yoksa bunlar boşanacak. Hülya dedi yani.
Tamam tamam, siz şimdi ortalığı velveleye vermeyin. Hiçbir şeyden haberiniz yokmuş gibi davranın. Ben yakından ilgilenirim ve çözerim her şeyi.
Biz müsaadeni isteyelim babacığım. Hadi Hülya.
Tabii. Soktunuz düşünceyi, isteyin müsaadeye gidin. Allah'ım yarabbim ya. Of of. Bu Samet de Hülya'nın laflarıyla iş yapılmaz ama. Hay Allah be. Lan kendi derdimize düştük, çocukları unuttuk. Ne oldu ki acaba? Gül gibi geçinip gidiyorlardı. Hay Allah'ım ya, hay Allah'ım ya.
Ya Hülya'ya bak sen ya. Ama bu benim ağzımdan kaçırdığım bir cümleden olacak iş değil. Kesin başka bir şeyler duymuştur yani. Başka şeylerden de şüphelenmiştir.
Babam şimdi hemen bu boşanma işini didiklemeye başlar.
Ya yüzük yüzük kuyruğuna geldik. Nereden çıktı şimdi bu ya?
Nereden mi çıktı? Senin suçun tabii.
Sen hemen de suçlayacak birini ara ya Kerem.
Kızım, kafayı çekip çekip potları kıran sen değil misin? Kadın cin gibi zaten kıllanmış.
Sustursaydın.
Ne yapsaydım? Senin beni susturduğun gibi dudaklarına mı yapışsaydım?
Kerem hiçbir fırsatı kaçırma ya. Vallahi hemen sok lafını. Ayrıca başka seçenekler de vardı. Başka şeyler söyleyebilirdin, yapabilirdin.
Kızım denemedim mi sanıyorsun? O an toparlamak için neler yaptım bilmiyorsun ki.
Ah Hülya ya, onun da Sherlockçuluk oynayacağı tuttu. Kerem düşün ya, bir şeyler yapalım. Ne yapacağız şimdi?
Düşünelim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?